Karı ne ettik da geldik abi patikaya da?
He, kırk yalvarmaya bir vurdum da anca.
Hiç boş durma, hemen laf sor.
Ula herif, sen bana söz verdiğinde Antarktika yeni keşfedildiydi.
Ne dardiga? Ben anlamam o işlerden. Asa mis gibi yer. Denize de getireceğim sen dedim, ha deniz karşıda duruyor. Tağlı kalan, toğa, on numara yere getirdim seni.
Jakuzi var mıdır burada?
Kuzi mi? Kız avra kodum oları, madem hevesliydin alı gelseydik. Ha baltta otlan edile ne güzel.
Ula yok, ha böyle içine su dolduru köpürtüyorsun da kiriyorsun o aynı havuz gibi da. Vıy!
Babanın evine leğenle yıkanırdın, araysın bir de jakuzi.
Ben yine leğenle yıkanadım. Anan seni sarı kızla beraber yıkarmış, su israf olmasın diye.
Karı zaten kafam polanuk, dalga gece durma benimle.
Ula ben de kırk senedir düşünüyordum bizim herifin kafası niye yok diye.
Nasıl yani?
E kafam polanuk ya.
Oo, ne kadar komik ha şimdi biliyor musun? Espri furyası patlıyor, kırılıyor kabri aşağı. Ha patikaya kafamı dinlemeye geldim, beni bırak.
İyi bıraktım bıraktım. Birazdan gideceğim, jakuziyi köpürteceğim zaten.
Tamam hadi git hadi git.